Açıklayacak çok şey var. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Ee, buraya kadar geldiniz. Biz de bildiğiniz gibi havaalanında karşılaştık. Rica ettik. Otelde bir açıklamamız vardı. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Birkaç dakikanızı alacağım. Sonra varsa sorularınız onları da alacağım. Öncelikle bugün ne yaşanacaksa, bugüne kadar ne yaşandıysa tüm Fenerbahçe taraftarlarına şunu söylemek istiyorum. Bugün İslam Çupi'nin sözlerini hatırlamanın tam da günüdür. Geldiğimiz nokta itibariyle Fenerbahçe Spor Kulübü yüzde elli yüzde elli şansı olan bir Süper Kupa müsabakasına A takımını getirmeyip kupa şansını çok daha zayıflatmış. Bunu da inandığı ilkeler, değerler ve uğradığı haksızlıklara isyan etme noktasına geldiği için yapmıştır. Şunu bilmenizi çok iyi isterim. Yaşadığımız haksızlıklar, terör örgütünün kurduğu kumpaslar, futbol tapı, takımımıza yapılan suikast, Rize deplasman dönüşü, daha doğrusu suikast girişimi, son deplasman maçımızda futbolcularımıza yapılan linç teşebbüsü, zorbalıkla çalınan, özellikle üç defa son haftada ligin çalınan şampiyonluklarımız, suikast girişiminin bizi en çok acıtan, en çok içinde bulunduğumuz durumu sorgulatan unsurlardan bir tanesi, suikast girişiminin halen faili meçhul kalması. O zamanın yönetimi de bir müddet ligden çekilmeyi, maçlara çıkmamayı, maçların tehir edilmesi istemişti. Devletimizin en önemli kademelerinden teminatlar verilip merak etmeyin biz bulacağız suçluları deyip maçlara devam edildi. Aradan dokuz sene geçti. Hala bir ilerleme yok. üç Temmuz kumpas sürecinde sonra açılan davaların hala havada kalması, sonuçlanmaması. Bunlar sadece saydığım bazı olaylar. Buraya listeyi çoğaltabiliriz. Ne demek istiyorum? Bütün bunların, bütün bu kötülüklerin, bütün bu garip olayların, anormalliklerin hepsinin tek bir kulübün başına gelmesi, olayların sıradan, sıradanlaştırılması artık Fenerbahçe Spor Kulübü'nü isyan edecek noktaya getirmiştir. Ve bu isyanımızın ilk adımını bugün istemeyerek, arzu etmeyerek bu değerli şehrimiz Şanlıurfa'da atmak zorundayız. Yalnız şunu da ifade etmek istiyorum. Kötülüklerin, kötülüğün tarifi hiçbir alanda futbol alanında olduğu kadar somut, delilli ve gerçek olmamıştır. Bu gidişata son verilmediği için kötülükler, kötülük, kötülük yapanlar arsızlaşmış, beden bulmuş ve de artarak devam etmektedir. Fenerbahçe taraftarına özellikle bugünkü cümlelerimi dikkatle dinlemelerini rica ediyorum. Sebebini de biraz sonra söyleyeceğim. Tabii bu son yirmi yılı konuşuyoruz. Özellikle de üç Temmuz kumpas sürecinden beriki dönemi konuşuyoruz. Ve bu garip, şaibeli, pek çok soru işaretine mal verecek sürecin kazananı da bellidir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Bizim bugünkü isyanımız, bugünkü tepkimiz ve Süper Kupa'daki duruşumuzun maçın tarihiyle veya sadece maçın tarihiyle veya sadece son deplasman maçında yaşadıklarımızla ilgili, alakalı değildir. Olağanüstü genel kurulumuzda paylaştığımız videoda yaşadıklarımızı gösterdik, anlattık. Ve esas burada sorgulanması gereken, ya niye Fenerbahçe bunları yaşıyor, niye bunlar hep Fenerbahçe'nin başına geliyor demektense, isyanımız ve isyanımızın doğrultusundaki ilk adımımızı atarken işi basitleştirmek, sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi ya ne olacak maç tarihinde oynasanız, başkaları da oynuyor demek bizim açımızdan kabul edilebilir bir durum hiç ama hiç değildir. Son döneme bakalım, bu sezona. Son deplasmanda yaşadığımızda ne oldu? FIFA Başkanı çıktı. Hiç kimsenin beklemediği bir şekilde dedi ki, futbolcunun güvenliği ve emniyetinden bahsetti. Ve bunun sağlanmasının olmazsa olmaz bir durum olduğunu söyledi. Kim sorumlu bunu sağlamakta? Her deplasman maçında olduğu gibi ev sahibi Türkiye Futbol Federasyonu ve devlet. Yani valilik ve emniyet güçleri. Peki size soruyorum. Size göre Trabzonspor maçında bu güven ortamı sağlanabildi mi? Emniyetli bir ortam oluşturabildi mi?
Güvenli ortam sağlansaydı futbolcularımıza yapılan linç girişiminde futbolcularımız kendilerini korumak zorunda kalmazlardı. Sonra ne oldu? Tek bir geçmiş olsun mesajı kulübümüze veya kamuoyuyla paylaşılmadı. Ne devletten, ne siyasetçilerden, herhangi bir partiden, futbolun paydaşlarından, buna da Türkiye Futbol Federasyonu dahil olmak üzere. Onu bir kere not ettik. Ama önemli değil. Önemli olan kısım o değil. Önemli olan kısım, bırakın geçmiş olsun mesajı vermeyi, bazı rakiplerimiz Fenerbahçeli futbolcuların ceza almaları için sıkı, ince ince, alttan alttan çalıştılar. Bazıları açık açık. İnanabiliyor musunuz? Bunlara hapis cezası verilmesi gerekir diyenler bile oldu bizim futbolcularımız. Ve tabii ki bu baskıya dayanamayan Türkiye Futbol Federasyonu iki futbolcumuza ceza verilmesini sağladı. Peki size şunu soracağım. Futbolculuğumu, futbolcularımızın sahada bulunan teknik kadronun güvenliğinden sorumlu insanlar bu güvenliği sağlayamayanlara, sağlayamayanlara ne ceza verilecek? Hakem yüksek puan aldı. Onu gördük. T F F yerinde duruyor. Valiye, emniyet müdürüne herhangi bir işlem yok. Bizim buradan ne mesaj çıkarmamız gerekiyor? Bakın arkadaşlar, Türk futbolunda şu an, şu döneme kadar az, şimdi daha sık dillendiriliyor ama eksik ve bize göre net olan bir tespit var. Türk futbolunda hakemler üzerinden ligin gidişatını dizayn eden yıllardır bir şebeke mi dersiniz, çete mi dersiniz, öyle bir şey var, bir sistem var. İstedikleri şekilde manevra edebiliyorlar. Biz bahis konusunu daha önce de gündeme getirmiştik. Şu an tam yeri değil ama değinip geçeceğim. Acaba bunun bahisle bir alakası var mıdır? Bu durumu inceleyen bir merci var mıdır? Sosyal medya fenomenlerinin bahis çetesi soruşturması yapıldı. Bahis o kadar yaygın da sosyal medya fenomenleri de bu işin içine giriyor. Bir de bunun esas baronları var.
Bence bahis olayın dibine kadar inilmemesi sorgulanması gereken unsurlardan bir tanesidir. Son deplasmanımıza dönersek, Trabzon'da yaşananlar basit bir huliganizm olayı değildir. Bu işi böyle ele almak büyük hata olur. Nasıl Rize'de kurşunlandığımız zaman Rize dönüşü basit bir olay değilse ve şu an hala faili meçhulse bu da basit bir olay değildir. Valiliğin ve emniyet yetkililerinin gergin geçeceği belli bir maçta gereken önlemleri, önlemleri maçın başından itibaren almamışlardır. Hadi almadılar. Onu bir yere koyalım. Buna rağmen başın, maçın başına itibaren olayın gerginliği ve artarak devam etmesi hiç sezemediler mi? Sezmediler mi? Bari ikinci yarı gerekli önlemleri alalım diye. Ve olmadı, almadılar. Tecrübeli devlet görevlisi, emniyet görevlisi maçın nereye gidebileceğini çok rahat sezebilirdi. Sezemediler mi? Sezmediler mi? Bunun cevaplanması lazım. Burada o şehirdeki devletimizin en üst temsilcilerinin bu olaya sebebiyet vermeleri hiçbir şekilde hafife alınacak bir olay değildir. Ve şu ana kadar da ciddi anlamda hafife alındığını görüyoruz. Biz çok şey yaşadık. Sabırlı davrandık. Sakin olmaya çalıştık. Haksızlıkları haykırdık. Tüm kumpaslara, suikast girişimlerine, haksızlıklara, zorbalıklara rağmen spora ve sporcuya odaklandık. Milli takımlarının nereden bakarsanız bakın, olimpiyatlar net, en çok sporcu veren kulüplerin başında bir numara değilse bile bir veya iki Fenerbahçe'dir. Ama artık bu haksızlıklara, adaletsizliklere, çifte standarda ve göz göre göre haksız rekabet tohumları ekenlere ve emeğimizin çalınmasına isyan eden, etmemiz gereken bir döneme girdik. Onun için diyorum ki bugün attığımız adım, bundan sonra atacağımız adımların ilk ve somut adımıdır. Türk futbolunun artık bir reset edilmesi lazım.
Türk futbolunun artık bir reset zamanı gelmiştir. Bataklığı kurutup Türk futbolu kendini tekrar inşa etmesi gereken bir dönemdeyiz. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Niyet, arzu, cesaret olsun. Türkiye'de bunu yapacak kadrolar, liyakat kadrolar mevcuttur. Bu doğrultuda inşallah kulübümüzün haklı isyanları ve zorunluluktan dolayı yapmaya karar verdiğimiz eylemler süreci yapılması gereken temizliğin inşallah fitilini ateşler. Çünkü arkadaşlar, temiz bir Türk futbolu sadece Fenerbahçe için değil, sadece futbolun paydaşları için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için artık olmazsa olmaz bir konuma gelmiştir. Zaman, tarafsızlık, adil rekabet ve sportif ahlakın öne çıktığı zamandır. Öne çıkması gereken zamandır. T F F. İsteseniz, planlasanız, kurgulasanız bu kadar çok olayı aynı sezona hiç kimse sığdıramazdı. Sihirbaz bile olsanız yapamazdınız. Daha ne olması gerekiyor? Aynaya bakıp yüzleşmek için. Yalpalayan, yolda giderken anlık refleksler kararlar alan, aldığı pek çok karardan dönen, bir maç planlamasını dahi yapmaktan uzak, hatta bile bile mi Türkiye'nin büyük camialarını karşılaştı, karşı karşıya getiriliyor onu da bilmiyorum. Ama yapılan pek çok uygulama adım buna sebebiyet veriyor.